Öncelikle hoş geldiniz. Bu ilk eğitimin ilk videosu. Bir haftalık bir süreç olacak. Eğer evrendeki süreyi bir yıla sığdıracak olsaydınız, bu bir yıl içerisinde bizim yaşadığımız dönem otuz bir Aralık yirmi üç elli iki olurdu. Bu kadar küçük bir kısmında yer alıyoruz. Umarım video size faydalı olur. Bu seride yapacağımız şey her şeyin teorisine doğru gitmek ve ilk videonun konusu uzay zaman, genel görelilik ve en son haftanın sonunda da büyük patlama teorisine doğru yol alacağız. O zaman geçelim. Öncelikle hoş geldiniz. Uzay zaman. Bunları konuşacağız şu an. Etrafımızda gözlemlenebilir olan evren dört boyuttan oluşuyor. Bunlar en boy, derinlik ve dördüncü boyut olan zaman boyutu. Peki bu zaman boyutuna ne diyoruz biz? Zaman boyutu nereden geliyor? Bu zaman boyutu Einstein'ın görelilik teorisi üzerine yaptığı çalışmalardan geliyor. Zaman boyutunu şöyle anlamlandırabiliriz. Uzay, uzay bükülmelerden meydana geliyor ve bu bükülmeler aynı bir çarşaf gibi üzerine konulan gezegenlerin uzay zaman dokusunu böyle adeta bir battaniyenin üzerine nesneleri bırakmışsınız gibi bükmesinden kaynaklanıyor. Şimdi şunu daha net açıklamak için bu örneklere göz atabilirsiniz.
Talk about gravity. This is space, and this is the sun. The sun has so much mass that it warps the fabric of space-time. Now, planets go around the sun, and the closer a planet is to the sun, the faster it's going, but the further away, the slower it's going. And that creates this oval shape as the planets go around the sun.
Bu uzay zamanın bükülmelerinin asıl sebebi ise kütle çekimden kaynaklanıyor. Kütle çekim gezegenlerin birbirlerine uyguladıkları bir temel kuvvettir. Fizikteki temel kuvvetlerden biridir kütle çekim. Zaman dokusunu büktüğü anlaşıldı. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi siz kütlesi çok büyük bir e, nesnenin etrafında, yani çekimine girdiğinizde zaman size göre daha farklı işliyor. Bunu şöyle açıklayalım.
Genel görelilik teorisi, zamanın ve uzayın birbirleriyle nasıl etkileşimde bulunduğunu açıklayan Albert Einstein'ın geliştirdiği bir teoridir. Bu teori, yerçekiminin zamanın geçişini etkilediğini öne sürer. Yerçekimi etkisi ve zamanın yavaşlaması. Genel görelilik teorisine göre güçlü bir yerçekimi alanında zaman daha yavaş akar. Bu durum, yerçekimi kaynağına daha yakın olan bir saatle yerçekimi kaynağından uzakta bulunan bir saatin zaman geçişinin farklı olacağı anlamına gelir.
Dünya üzerinde bulunan bir saat ile uzayda dünyanın yerçekiminden uzak bir bölgede bulunan bir saat karşılaştırıldığında dünyadaki saat daha yavaş işleyebilir. Örneğin bir G P S uydusu dünyadan yaklaşık yirmi bin kilometre uzakta yavaşlatılmış bir zaman akışına sahiptir. İkinci hafize olayı. İki insanın farklı yüksekliklerde bulunan yerlerde zaman geçişinin farklı olduğunu gösteren bir deney olan hafize olayı da genel görelilikte zamanın göreliliğini anlamak için kullanılır. Örnek, bir kişi deniz seviyesinde, diğer kişi ise aynı noktadan yüksek bir dağın zirvesinde zaman geçirmekte. Dağda yaşayan kişinin saati deniz seviyesindeki kişiden daha hızlı çalışacaktır. Çünkü dağdaki kişi daha az yerçekimi etkisine maruz kalır. Bu da onun zamanının daha hızlı geçmesine neden olur.
Bunu şöyle açıklayalım. Einstein'ın meşhur ünlü formülü. Buradaki E enerjiden geliyor. M kütleden geliyor. C kare ise ışık hızı, evrensel ışık hızı sabitinin karesinden geliyor. Yani bu formülde asıl verilmek istenen şey kütle ve enerjinin birbiriyle aynı şey olduğu. Kütle ve enerjinin birbirine dönüştürülebildiği ve bunların birbirinden farklı bir olay olmadığı asıl temelinde yatan. Bunu şöyle nitelendirelim. Bir kara delik düşünün. Hatta Interstellar filminde biliyorsunuzdur, Interstellar filminde olanları. Gargantua isimli bir kara deliğe yaklaşıldığında zaman normalden daha farklı işliyor. Bunun asıl sebebi de kütle çekim. Kara deliklerin olay ufukları vardır. Işığın bile kaçamadığı bir yerdir kara deliğin olay ufku. Bu olay ufkuna girdiğinizde ne oradan kurtulabilirsiniz. Aslında kurtulabilirsiniz ama ışık hızını geçmek maalesef mümkün değildir fizik yasalarına göre. Bundan dolayıdır ki olay ufkuna girdiğinizde buradan kaçamazsınız. Yani olay ufkuna yaklaştıkça zaman göreli olur. Dünyada geçen beş yıl burada geçen bir yıla eşit olur. Yani zamanın bir bükülmesi söz konusu olur.